Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün konum çakralar. Çakralar e, nedir, ne işe yarar ya da bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi vücudumuzda yedi tane ana çakramız var. Bunlar bizim enerji kanallarımız. Vücudumuz bu şekilde e, yaşam buluyor. Evet, şimdi bu yedi tane çakranın yanında hiç mi çakramız yok? Evet var. seksen binden fazla çakra olduğu söyleniyor. Ben saymadım, bilmiyorum. Nerede olduklarını da bilmiyorum. Birkaç tane daha çakra, önemli çakraların yerlerini biliyorum. Ee, çalışırken de bunları kullanıyorum. Omuzlar, dirsekler, avuçlar, dizler, ayak altları gibi. Ama önemli olan bu yedi çakramız. Vücudumuzun enerji e, ve yaşam mı bu döngüde dönüyor. Ve diğer çakralar da bu ana çakralardan enerji alıyorlar. Bu yedi çakramızın birinci çakramız e, omuriliğimizin en son bitim noktasında bulunuyor. Arka tarafımızda. Yani aslında poponuzun birazcık aşağısında. E, sakral çakranız cinsel organınızın birazcık üstünde. Solar çakranız da göbek deliğinizin biraz altında. Ondan sonraki kalp çakranız iki göğsünüzün tam ortasında. Sonraki boğaz çakranız o da tam burada. Sonraki üçüncü göz çakranız o da tam burada. Ondan sonraki çakranız da taç çakranız. O da tam tepenizde. Bunun yanında kulaklarınızda da çakralarınız var. Ben kulaklardan da çalışırım. Neyse. E, şimdi çakralar böyle çalışıyor arkadaşlar. Basitçe anlatmaya çalışıyorum. Çok fazla kafanızı karıştırıp birazcık inceledim videoları. Çok fazla video var ama birazcık kafa karıştırmış gibi geliyor bana. Şimdi ben bir tane görsel buldum arkadaşlar ve bu görseli çok beğendim. En basit şekliyle anlatmış ve bu görseli videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Eğer güzel bir görüntü olmazsa aynı e, fotoğrafı Instagram'a da yükleyeceğim. Oradan e, inceleyebilirsiniz. Instagram adresimi de aşağıya yazacağım. Şimdi e, enerji kanallarımız dedik, çakralar dedik. Çakralar enerjinin bizim vücudumuza girdiği yerler. Özellikle kök çakramız. Yani kök çakrayı şöyle düşünün. Sanki hayata kök salıyormuşsunuz gibi. Sizin hayatınızın başladığı ve beslendiği şey. Yani annenizin karnındayken bile kök çakranızdan, kök çakranızın etkilenebileceği şeyler var. Neyse.
Ee, çok derine girmeden anlatacağım demiştim. Çakram tıkalıymış. Bunu anlatacaktım. Ha, onu soran insan arkadaşlar var. Ee, danışanlarımdan da bazı kişiler ya benim çakram mı e, kapalı acaba dedi. Çakralar kapanmaz arkadaşlar. Çakralarınız kapandığı zaman siz ölmüşsünüz demektir. Yani ölürseniz çakralarınız kapanır, akış durur. Ee, ama öldüğünüz için siz zaten bunu fark etmezsiniz. Bu böyle. Çakralar tıkanabilir. Şöyle düşünün, damarlarınızda kan akıyor ve bu damarlar yağlandığını düşünün ve akış yavaşlıyor. Yani daha az kan gidip geliyor. Bunun gibi düşünün. Biz oradaki e, yağ tabakasını temizleyip akışın normal olması gerektiği şekline getirmeye çalışıyoruz. Çok olması da kötü. Normal, dengeli, dengeli bir şekilde. Peki ben çakralarımı kendim açabilir miyim? Evet, açabilirsiniz. Yani kolay bir şey mi? Hayır, ama açabilirsiniz. Neden olmasın yani? Bu, ben bu enerjinin her insanın içinde olduğunu düşünüyorum. Bazıları biraz daha bu konuda eğitim, biz el aldık, e, uyumlandık, eğitim gördük. Bizim için bir tık, bir, bir iki tık daha kolay ama bence her insan kendi çakralarına uğraşırsa açabilir. Bunların için taş kullanabilirsiniz, e, yağlar kullanabilirsiniz, tütsüler kullanabilirsiniz, meditasyon kullanabilirsiniz, olumlamalar kullanabilirsiniz ama olumlamalar çok önemlidir arkadaşlar. E, doğru olumlamayı yapmazsanız eğer yanlış bir hayatı kendinize çekersiniz. Bunun için benim size tavsiyem e, Google'dan bakıp doğru olumlamaları çok fazla var çünkü. Doğru olumlamaları e, söyleyebilirsiniz. Her çakra için farklı olumlamalar vardır. Hangi çakranızın e, tıkalı olduğunu nasıl anlayacağım diyorsanız, mesela çok yorgunsanız, işe gitmek istemiyorsanız, hiçbir şey yapmak istemiyorsanız bu genelde kök çakralarınızla ilgili bir sorundur. Peki iş hayatında hiç başarılı değilim, hep yanlış insanları, yanlış işler yapıyorum. Bu da karın çakranızla, yani göbek deliğinizin bir altındaki çakrayla, birazcık altındaki çakrayla ilgilidir. Buralara çalışabilirsiniz. Çok derine girmeden anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah olmuştur. Ee, güzel anlatabilmişimdir. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.